Nasılsın ablam?
Allah'a şükür oğlum. İyi, nasıl olsun?
Ne yapıyorsun burada?
Patates dolduruyoruz.
Nasıl geçti peki?
Cenazedeydi bugün, Akçabat'tan geldik. Cenazeye saptık, oradan buraya geldik. Çalışıyoruz, ne yapalım oğlum?
Hayat nasıl gidiyor?
Hayat çok zor. <laughs>
<laughs> Zorla gideydi de Tonyalı.
He.
Neresi zor mesela? Zor olan nedir?
Ha bu köy işleri.
Ya boğazımızın kölesi olduk da.
Aynen. Ne yapalım oğlum?
Allah'ım öyle yarat.
Her gün böyle uğraşıyor mu?
Şükür.
Ya bu patatesleri dolduruyoruz da başka işimiz yok. Çayırlar da var.
İneğin var mı?
Yok, ineğim yok. Ben Akçabat'ta oturuyorum.
Aa, sen ineğin yoksa senin işin rahat o zaman.
Yok, oğlumun var.
Yani hoş geldiniz ha.
O da keline uğraşıyorlar.
Hoş bulduk.
Yazın buradayım, kışın Akçabat'tayım.
Eski günlerine bağlı, eski ineklerini, eski
Neye ağlıyorsun mesela?
Oğullarım çok var idi, on iki tane ineğim var idi.
külfetini.
Efendim hep kızlarım beni lan idi, oğullarım beni lan idi. Şimdiye bayıldılar. Sadece ben kaldım, ağlarım ola. <laughs> Yalnız kaldım, sadece kocamanımla. Çocuklarım has olsun, ne yiyorsun, ağrı olmasın, kazapeli olmasın. Hepsinden ne yiyor? Bana bir keder getirmesinler.
Allah'ım acılarını göstermez.
Mesajımız iyi olsunlar, has olsunlar.
Tutumlu olsunlar.
Tutumlu olsunlar, çalışsınlar, külfetini baksınlar, kimseye muhtaç olmasınlar.
Büyüğe saygısı olsun.
Olur olmaz işler yapmasınlar. Öyle.